Çaylar geldi patron, Kubat patron. Al, al çayı çay.
Arkadaşım her şey tamam, patronluk güzel de ben ismimi seviyordum ya la.
Ya ben senin adını Kubat koydum. Adını Kubat koydum. Kubat'ın yolu lan bu. Kubat'ın yolu. <laughs> Bana bak, bundan sonra Kubat sensin, ben tapirim, tapir.
Tamam arkadaşım anladık ya. Anam bu çay soğuk ya la.
Aferin lan. Aynı benim gibi yapıyorsun ha. Çok güzel yaptın. Çok güzel yaptın.
Şimdi arkadaşım bundan sonra benim yapacağım bütün işleri sen mi yapacaksın?
He? Ara sıra boşta kaldığımda da entry gireceğim. Sen entry giriyorsun ya. Ay, nerede benim laptopum?
Olamaz. Bunlar ne Genco? İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Oo, George Michael ve Asilzade eşi Asalet Hanım hoş geldiniz. <laughs> Beşer oğlum kuşları da getir de ziyan olmasın orada. Hey yavrum be, şu açık hava pet shop'unu niye akıl edemedik? Millet kapış kapış götürüyor hayvanları.
Adama bak ya. Kedi gibi yine dört ayak üstüne düştü Asoş.
Ben onun ayaklarını kıracağım şimdi. Mehveş nerede? Gördün mü evin bu halini? Yüreğine inmiştir kızın.
Ne diyecek ki ya? Ne diyecek benim karım? O daha çok mutlu oluyor. Para kazanıyoruz valideciğim ya. Kimseye muhtaç değiliz Allah'a şükür. Pamuğum, mutfaktan kediye getirir misin bir tanem? Ben gideyim, müşteriler kendini yiyor orada.
Ay yerim ben sizi. Yerim, yerim, yerim. Oy oy tatlılara bak. Aa, anne hoş geldiniz. Ay bunları vermesek mi acaba ya?
Mehveş, bu evin hali ne?
Anne Aslı'nın dükkanına ceza gelmiş, işinden olmuş. Ben de kocama destek oluyorum yani. <laughs> Geliyorum, geliyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum bak karışma, top bende, bu benim işim. Hoş geldin. Size nasıl yardımcı olabilirim ki acaba?
Ben spot eşyalarını çok seviyorum da buranın patronu kim acaba?
Buranın patronu benim. Adım Kubat 30 Şubat.
Gerçekten çok genç ve yetenekli bir insansınız.
Çok teşekkür ediyorum ya. Aynı zamanda da çok seksapalli bir insan olduğum söylenir ya.
Kanım kaynadı sana Kubat. Aklımı aldın spotçu.
Anam ya. Şşt, sen buranın tozunu al. Benim biraz işim var, sonra geliyorum ya be. Çalışacağız. Buyurun hanımefendi.
İnanılacak gibi değil yani. Adam kedi gibi ayol. Ne kadar uzağa bırakırsan bırak en yakına geliyor.
Bahçe hayvanat bahçesi gibi Asoş.
Acele etmeyin beyler bayanlar, yavaş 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 yavaş.
Beşer, üç tavşan ne kadardı?
100 lira kafi yengem benim.
Ha, 100 liraymış.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Telaş yapmayın arkadaşlar. Herkese yetecek kadar hayvanımız mevcuttur bizim.
Bana bak damat ezmesi. Ne bu hal? Bahçemi pet shop'a çevirmişsin.
Kusura bakmayın valide hanım, ev ortak bir alan. Bahçe de öyle sayılır. Burayı bir nevi home office gibi düşünebilirsiniz. Yani öyle hemen kendinizi kurmayın. <laughs> Ha, size de bir sülük öneriyorum. Siyah noktalarınızı birleştirin. Sarayım mı 3 tane?
Edepsiz yürü gel. Konuşma şuradan muhatap olma. Benim sinirlerim
Hadi kardeşim sen de muhatap olma. Bir şey almayacaksan dükkanın önüne bırakıyorsun böyle ya. Yürü git hadi. Gördün değil mi Gestapo'yu?
Aslancığım annemin üstüne çok gidiyorsun.
Hayatım ben gitmiyorum, görmüyor musun? Yani ben bir şey yapmıyorum. Kendisi ne yapıyor? Hatalı sollama yapıyor. Belden aşağı çalışıyor sürekli. Vallahi bak Gülpem ben sana yalan söyler miyim ya?
Geldin mi? Tanıştırayım. Bu da kocam olur. Kubat 30 Şubat'tır kendileri.
Bu kim lan?
Tatyana, Tatyana.
Anam! Anam! Ne? Ne oluyor lan burada?
Tatyana işte Tatyana. İsminden de anlaşıldığı gibi Rus. Temizlik işleri için geldi.
Anam beni temizlemeye geldi ya.
Ya ne temizlemesi? Kim seni temizleyip ne yapacak be adam? Allah'ım Allah'ım. Dedim ya sana kollarım alçıda evi temizleyemiyorum. Ya bir dinleseydin ya beni. Tamam kızım sen yap. Bak işlerine. Bak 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 işlerine. Hadi.
Ne? Kıpırdanıp durma be. Yani adam bizi kendi evimizde ebabil etti ha.
Çok haklısın Asoş, çok. Ben de çok kızdım bu işe. Bak ellerim titriyor. Ama bunu aklıma kaydettim.
Canım. Çok zekisin be.
Niye? Kızdım diye mi?
Hayır. Kaydettim dedin.
Ha.
Kaydettim. Aslan bu hayvanları satıyor.
Hı.
Ama kayıt kuyut yok.
Yok.
Ruhsat da yok. O zaman Maliye Bakanlığı'nı ara.
Ya bugün de ama çok bakanlık aradık ha. Ha.
Alo? Maliye Bakanlığı mı? Vergi kaçıranın canına okuma masasını bağlayın lütfen. Bir ihbarım olacak.
İyi hasalat yaptık ha Aslan abi. Keşke en başta dükkanı buraya kursaydık.
Aman yavrum Toto'nu cimcikle gözünü seveyim ya. Ben sana bir şey söyleyeyim Beşer. Eğer bu şekilde devam edersek var ya samimi söylüyorum yeni bir dükkan açarız ha.
Haydi inşallah abim benim.
İnşallah lan ne diyorsun ya? Ticaretin en güzeli böyleymiş be. Biz yıllardır ne çektik ya orada? O zaman o pasajda bir uğursuzluk var ha.
Evet olabilir.
Kubat. %99 Kubat. Kanka şuraları bir süpür kurban olayım. Şimdi asaletten laf işitmeyelim ya. Onun diline düşmeyelim. Hadi.
Sen merak etme abi. Ben şimdi her şeyi temiz yaparım. Düzeltirim buraları.
Beşer.
Efendim abi.
Şunu da al cebine koy.
Eyvallah aslanım, Allah razı olsun.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.